Şaka iptal beyler açmıyor. Tamam be. Aman kulum sabah. Alo. Alo iyi günler. Türk Telekom müşteri hizmetlerinden arıyorum. İsmim Fahri. Recep Bey ile mi görüşüyorum? Bat mı bu be? Alo. Kaset mi oynatıyorsun bana? Kimsin sen? Recep Bey iyi günler, e, Türk Telekom Müşteri Hizmetlerinden arıyorum, ismim Fahri. Fahri Bey, saat kaç? E, gün içerisinde aradık sizin, müsait olamadınız, meşgul çalıyordu telefonunuz. E, çalardı, biz iş adamıyız hocam, sonuçta. Anladım. E, ne için aradınız? E, Recep Bey ilk öncelikle hoş geldiniz Türk Telekom ailesine. Nereden biliyorsun sen benim Türk Telekom aldığımı? sistem üzerinde görünüyor e, dün öğleden sonra itibariyle e, Türk Telekom'a geçtiğinizi görüyorum yeni hat aldığınızı görüyorum aldık maalesef artık bu 56. hattımız mı oldu kaç oldu bilmiyorum yani lazım Hep her gün ben hat değiştireyim maalesef aldık aldık yeni geçti Türk Telekom'a bakalım Anladım. İsterseniz kampanyalarımız hakkında bilgi vermek isterim size. E yaptırdılar var orada sizin dükkanda şeyler, barışlar. Daha neyin kampanyası? Anladım. Daha ee, mı? Daha mı ucuz? Daha ucuz tabii. İsterseniz daha ucuz, daha pahalı kampanyalarımız var. Ee, sizler için detaylı bilgilendirme çünkü bu sadece müşteri hizmetlerinden olan bir e, kampanya elimizdeki. Yani dükkandan size bunu veremezler. Tamam ben geleyim müşteri hizmetlerine. Yok mu lazım bir yere? Yok telefon e, şey. telefon aracılığıyla yapabiliyoruz. İsterseniz. Ha, sadece buradan mı oluyor yani? Evet. evet. E, yap tamam yap. Varsa bir şey. Anladım. Bir, Size yapalım. hemen tarif ederim. Şu an kullandığınız tarifeyi görüntüleyemiyorum yalnız. E, siz biliyorsunuzdur görüntü e, kullandığınız tarifeyi. Ya ben sesini çok az alıyorum. Beyefendi. Ben bir saniye müsaade eder misin? balkona çıkacağım. Sesimi... Etmiyor galiba. Tabi bekliyorum. Buyurun. Daha yeni geçtikçe bu evin içinde. Madem ben niye geçtim ki buna? De... Allah belanızı versin. Alo. Alo. Evet şimdi dinliyorum. Ee, sizin kullandığınız tarifeyi biliyor musunuz? Aylık ne kadar ödeyeceğinizi? 79 anladım. Ee, i̇sterseniz... Ama yok yok bana bir tanıdıksın diye böyle yapıyor falan filan yaptı var şuradan. Ondan ne diye 79? Bizim iş çıkıyor abi bilmiyorum ki. Anladım. Ben size 39 TL'lik tarifemizden bahsedeyim ilk önce. Aynısı mı? Yok. Hayır. Aynısı değil. İlk önce 39 TL'lik tarifemizi anlatayım. E, anlat? Aylık 10 dakika görüşme. Kaç dakika? 10 dakika. 10 dakika kime çıktı anlamıyorum. Zaten 10 dakika ben aradım. İlk konuşmamda bir çekti 10 dakika. Anladım. Ee, bu 39 TL'lik tarifemiz. Geç baba geç bunu geç. Çöp amına kodum sala 10 dakika kime edecek? Anladım. Ee, 59 TL'lik tarifemiz var. Kaç dakika konuşma? 100 dakika konuşma. Geç çöp anasını ama 59 da 59'da etmez bana. 69 TL'lik kampanyamız 1000 dakika her yere. Tamam. 10 megabayt internet. 10 megabayt ne kadar yapıyor? Yani 10 megabayt Google'a bir şey yazabilirsiniz. Ya sikmişim Google'ını bizim fabrika sitesine girebilecek miyim? Mesela elemanları izlemene hani şeyde web Tabii tabii girebilirsiniz, girebil, iki saniye falan izleyebilirsiniz. İki saniye mi? Evet. Komple, bütün ay boyunca iki saniye mi izleyebileceğim? Moruk çıldırtacağım bunu şimdi, dur. Evet, e, bütün ay boyunca isterseniz 89 TLlik paketimiz var. 89'da ne kadar izleyebilirim? 89 TLlik paketimizde e, ayda. Neyse. Evet dinliyorum. Bak ben ararım Asçeli, ben ararım Murat'ı, ben ararım Rafet'i. Bana bir kere lazım olsun 500 dakika bir kere kesin. Yani 500-600. Çünkü yani, konuşur mu canım? Konuşur yani. Lazım benim istediğim zaman önemli Bulgaristan'a. Bu önemli bir şey. Ben bunu açtırmadım gerçi. Yurt dışına doğru. Evet. Yani bu buradan yana, açabiliriz, yürüyorum. ister, buradan açabiliriz isterseniz. Ona da yardımcı olurum bir de bir de bana bu işte o şeyleri falan izleyebilecek kadar bir internet lazım yani hani video falan. Anladım. Ben sizin ihtiyacınızı buldum. Şu anda e, 600 dakika her yöne Bulgaristan dahil. Aa bak bu güzel. Bu güzel. Bunu beğendim. Tamam. E, 15 GB internet. 15 GB? Evet. Bununla da istediğiniz... Ne oluyor? Bu, bu, bu gigabayt ne oluyor? Bu GB ne oluyor? İnternetin e, değeri, büyüklüğü. Yani 15 oldu büyük mü oluyor çok? Evet çok. Megabyte da değil bu. Gigabyte. Yani bu santim gibi bir şey mi? Evet santim metre gibi düşünebiliriz. Ee, ya baba 15 santimlik ver bize. Evet 15 gigabyte e, santim değil. E, gigabyte internet veriyoruz. Ne arasında mı seçti onların da? E, toplamda sınırsız da SMS veriyoruz. Mesaj. SMS çıkar ben WhatsApp kullanıyorum. Anladım. Bu tarifemizin aylık ücreti 2000 TL. Alo. Nasıl 2000 TL mi? 2000 TL evet. Senelik mi? Haftalık. Haftalık 2000 TL. 2, 4, 6, 8. E ne yaptı o zaman? Ben sana bütün maaşı de verdim ama anlamadım. Böyle işlerin tane... sarmanı çıkayım ben bunların. Tamam öyle ben o zaman kalsın benim 79 ye. Böyle aptal iş mi olur? Böyle sürçük iş mi olur amına bunun salakları? Beyefendi yani beni yalnız... ne sövdürüyorsunuz ya. Sistem üzerinde konuşmalarımız kayıt altına alınıyor. Onlar beni tanır. Benim çok kayıtlı görüşmem var. Onlar beni tanır zaten. Bu Anladım. 2000 TL'lik 2000 TL'lik tarifeyi onaylıyor musunuz? Hattınızı onaylıyorum. Onaylamıyorum. Onaylıyorsunuz anladım. Onaylamıyorum. Onaylamıyorum. Anladım. Onaylamıyorum. Anladım Recep Bey. Madem onaylamamanız bizim için hiçbir sorun teşkil etmez. Hemen iş... Ya onaylamıyorum. Yapmayın onu. Yapmayın. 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 Yapmayın, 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 yapmayın ya. 2000 TL ne demek haftada? Bu insanlar bu parayı kolay mı kazanıyor? 2-3 sene ne demek? 2-4 hafta 8 hepte sürmeyelim mi? Aç mı gezelim amına koyayım? Yalnız ee, Recep Bey konuşmalarınızı dikkatli seçerseniz yoksa ben de üslubumu bozmak zorunda kalacağım. Ya sikerim senin üslubunu ama tövbe Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye anladım. Ben Yok ben e, isterseniz e, sizi direkt müdürüme aktarmak istiyorum. Tamam ben müdürüme müdürme size aktarayım. Akabinde konuşmayı son. son... Akabinde görüşmeyi sonlandıralım. Ya Allah'ım yarabbim. Vermedim mi? Anladım bir saniye. Ece ne bana 2 bin liraya fatura geçirdim. Hakan Bey bakabilir misiniz? Hakan mı? Oğlum bak. Alo. Hakan, Türk Telekom müşteri hizmetlerinden bu yana nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Abi, verdi Kimi beyefendi? O bir ses geldi. Hat mı karıştır? Oldu. Alo diye gel. Oğlum ben karıştırdım. Anlayamadım. Ben ya. Anlayamadım. Ben kiminle görüşüyorum? İsmim Hakan Meriçler. Buyurun. Ne işler? Hakan Meriç. Ya Meriç Bey. Buyurun. Beni neden aradınız? Bağırttınız beni iki saat burada boşuna. Müşteri ya. temsilcim sizle bir görüşmede herhalde e, anlaşamadı. Akabinde ben geldim. Ben müdürüyüm kendisinin. Buyurun ben yardımcı olayım size. de diye böyle uzatmalı. Parazit yapmış olabilir. Parazit yapmış olabilir Recep Bey. Anladık. Biz de sizi bu saatte rahatsız ettiğimiz için ve aramıza yeni katılmış olduğunuz için size 3 ay boyunca bedava kullanım veriyoruz. Tamam, güzel. Bu... Bak, bu, güzel. Bu, güzel. Lan, bu Bu güzel. Tamam. Anladım. Bizim çalışma saatlerimiz 12'ye kadar. Yani Türkiye Araştırmacılar Derneği'nin yapmış olduğu bir araştırmaya göre de saat 12'ye kadar e, Dijitürk olsun, işte Türksel, Türk Telekom bu tarz servisler sizi arayabiliyorlar. E, çünkü gece vardiyasında çalışan insanlarımız da var sizler de takdir edersiniz ki. E, bunun akabinde e, bir anlaşmazlık olmuş sanırım. Elemanımız da daha yeni Fahri Bey. E, ben onun adına sizden özür diliyorum. E, akabinde de size 3 aylık e, bütün kullandığınız paketi hediye olarak veriyoruz. Tamam teşekkür ederim. Kapatıyorum o zaman. Bir saniye kapatmadan ee, çok kısa bir onay alacağım. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbi. Anan amcuyu buldum bedavayı nasıl ama Mehmet tamam diyorsun değil mi? Ben sana demedim ya yerin de, amına de, girseni de, bulacağım. De, ya sen ki sana bak karışma bana bu yapma ya. Ya nerede bu başka bir sınavı kim? Anlamıyorum bu kim ya? <laughs> Ulan anan amcuyu ben sana demedim yerin yedi kat amına girseni bulacağım diye. E? Ya Rabbim ya Rabbim Allah ya. Getirin bana değil aslımı ya. Bakmayın suratıma ya. Allah Allah ya. Ya sen niye numaranı değiştiriyorsun ki? Ben sana demedim mi? Ben ya seni... Ben ara istemiyorum beni arama ya. Beni rahat bırak. Sal beni Hakan ya. Hakan mısın sen? Hakan ben akam. Alo. Allah belanı versin. Alo'da kimsin seni ya. Alo. Alo. dedin? <laughs> Allah ben bıktım artık bu neyin kelimesi ya. Ya bu telefon nerede ben? Alo. Hani ha. Recep Bey Kimle görüşüyorum? İsmim Hanife. Ne? Hanife. Buyur Hanife. Ne <gülüyor> yapayım mı <laughs> Ya bu ne bu Türk Telekom'a geçtik diye mi böyle oluyor. Bu ne oluyor ya? İşte bana bak bana. Bir şey diyeceğim. Recep abi. Hakan sen misin? Benim abi bir şey söyleyebilir miyim? Ya Hakan beni arama. Allah arama beni. beni tamam dur ben aramayacağım. Bir sakin ol ya. Bir şey diyeceğim. Hakan. ya ben nasıl sakin olayım Hakan ya? Hayatımı bitti sen benim ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Dinler misin beni? Bak dinle kapatacağım telefonu. Kapat başka bir ne kapat Tamam kapatacağım bir dur bir şey söyleyeceğim. Ya, değil, var, tamam bir şey söyleyeceğim. Sen bu numarayı e... neden değiştirdin? Ben sana demedim mi? Yarın amına gir ben seni bulacağım diye. Aram istemiyorum beni ya. E Ama sen böyle numaranı değiştirirsen ben seni ararım. Ya amına koyayım istediğine geç ben yine bulacağım senin numaranı. Kimden de bul, beza sen onu bir bulsan onu var iyi soktum dese bana. Canını canını soktum öyle bana bir bul onu elime bile geçtim Ya bak sakin ol güzel güzel konuşalım. Bak. Ya ben konuşmak istemiyorum konuşacağım amına ne demek konuşmak istemiyorum ya. Ağlama dur bir bak ya. Da bak dur bir anlaşma yapalım bak. Ben. <laughs> Kapattı almış. Şimdi. Dur. Güzel kardeşlerim. Kokoreççiye o dediniz bu dediniz. Yayına Serhat diye bir kardeşimizi çıkarttık. Dur arayacağım yine. Yayına Serhat diye birini çıkartacağım. Çıkartıyorum. Ona yok kokoreççi bu dediniz. Adam oyun oynuyor bizde. Şimdi telefon şakası yapıyoruz bu başka. Ya amcık mısın amana koyayım? Madem fake ise izleme ya. Niye izliyorsun ki? Yok sahte yok o yok. İzleme amana koyayım. İnsan salak olması lazım. Beni dolandırıyor. He izlemeyeyim lan falan da. Amcık mısın sen? İzleme çık yayından sahteyse. Allah Allah. Sana kaldık amına koyduğumun ipnesi. Telefonda pizza söyleyemez götveren Gelmiş burada dikkat çekmek için. He, sahte bu sahte. He. Sik hani git. Ah, manyak ipnesi. Sen de mi uğraşacağız? Ali. Ali. Ben sana ben sana ben senin üvey uyuğum demedim mi? Ya beni yalandırıyorsunuz, beni yalandırıyorsunuz ya. Ben sana üvey uyuğum demedim mi? Ben sen bana üvey uyuğum, ben senin parasını sana arayacağım dedim. Evet. ben senin yüvey oğlun yok benim yüvey oğlum Allah aşkına yapmayın bu oğlum böyle şeyler ya zamanında saplamışsın saplamışın amına koyayım. hiç bakmamışın arkaya sessiz konuş efendim sessiz konuş at çengeni Tamam hadi şimdi örtüyüm bu telefonu. Yarın arayacağım. Yarın üvey evladım olduğunu ispatlayacağım sana. Maytap bu numarayı bir kere daha değiştirirsen anam avradım olsun günde üç kere ararım. Bak bu numarayı bir kere daha değiştirirsen seni üç kere aramayanı götten sikeyim. Kaçta? Tamam yarın on buçukta seni arayacağım tamam mı? 10.30'da yarın seni arayıp bir konuşacağız dedi küfürsüz. Küfürsüz delikanlı gibi. Tamam küfür edelim götten siksinler mi? Siksinler. Tamam amına koyayım hadi bakalım. Yarın ilk küfür edelim götten sikiyorlar. Tamam anlaşma yaptık bak başlıyor 3-2-1 küfür edelim anlaşma sikiyorlar hadi bakalım. E 3-2-1'den sonra sen küfür ettin. O tepki manasında yani. Ha, tamam yarın arayacağım. Tamam yarın olur, bu telefonu açmazsan veya numarayı değiştirirsen götten sikerim adamı. Hayır bak delikanlı gibi esensi gibi söylüyorsa adam gibi bak yarın numarayı değiştirmeyeceğiz ama beni sok kez bak sok kez açacağım bu telefonu. Nasıl kapandırırsını bilmiyorum çünkü. Açacağım onu sok kez. Bakalım esensi gibi yüzüme evlat. Ama beni böyle aldırmayacaksın. Yok oradan alıyorum. Buradan alıyorum artık. Tamam, delikanlı gibi ben Hakan diye açacağım telefonu. Tamam, ama aygırı yaslanıyor, aktırmıyorum, bütün beynimi. Tamam. Yarın on buçukta, yarın on buçukta görüşelim. Ya, adansın, yarın sok Tamam, yarın son konuşmamız. Hadi bakalım. Hadi, tamam, delikanlı gibi. <laughs> Kapattı. Yarın sok konuşmamız, seni bir sene daha arayacağım ama bırakmayın. Bunu bir sene daha ararım ben Barık. Arkadaşlar e, telefon şakalarımız hoşunuza gidiyor mu? Yunav'da iyi miyiz? Bir onları şey yapalım. D-Live'a geçeceğiz buradan çünkü. Her şey yerinde mi? Peki burayı eski organizasyonu yapalım mı? Kemik tayfayı buraya oturtturalım. Iııı. E,